Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaş pasta tarifi vereceğim. Pandispanyasıyla, kremasıyla enfes bir lezzet. Hemen yapımına başlayalım. Pastacı kremamız için gerekli olan malzemeler: 3 su bardağı 600 mililitre süt. Kremasını bol sevdiğimiz için bol bol krema yapıyorum. Siz 2 su bardağı sütten de hazırlayabilirsiniz. Bir tane yumurtanın sarısı, 3 dolu yemek kaşığı un, 1 dolu yemek kaşığı mısır nişastası. Mısır nişastası yoksa buğday nişastası da olur. Yarım su bardağından biraz fazla toz şeker ve ocakta koyulaşana kadar, muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bol bir kremalı, enfes bir yaş pasta. Dışarıdan aldıklarınız artık son. Büyükçe de bir pasta yapıyoruz bugün. Benim kalıbım 28 santimetre. Gayet kocaman bir pasta yapıyoruz. Pişen kremama bir tatlı kaşığı tereyağı, bir pakette vanilya ekliyorum ve karıştırıyorum. Bakın oldukça koyu kıvamlı bir krema elde ettik. Daha sonra üzerine poşetle kapatıp soğumaya bırakacağım. Kabuk tutmaması için poşetle kapatmanızı öneririm. Bakın kıvamı bu şekilde. Pastacı kremamız kenarda soğurken biz de pandispanyamızı hazırlamaya başlayalım. 5 adet oda sıcaklığında yumurtam var. Kremadan kalan yumurta beyazını da ekliyorum. 1 su bardağı toz şeker ve köpük köpük kıvama gelene kadar mikserle çırpıyorum. Bakın sarısıyla beyazını ayırmadan gayet kolay bir pandispanya tarifi. Evet, çırpmış olduğum yumurta şeker karışımına yarım çay bardağı su ekliyorum. Çeşme suyu. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra 1,5 su bardağı un, 1,5 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekliyorum. Elekten geçirerek unumu ilave ediyorum. Çok lezzetli bir pandispanya. Sönme olmayacak kesinlikle. Fırınımızı 170 derece alt üst ayara ayarlayalım. Isınsın. Mutlaka ısınmış fırına koyacağız. Isınmış fırında 10 dakika 170 derecede pişiriyoruz. Daha sonra da 150 dereceye düşürüp yaklaşık bir 25-30 dakika daha pişiriyoruz. Fırınınızın ayarına göre. Ve toplamda 35-40 dakikada pandispanyamız pişmiş olacak ve çıkartacağız. Şöyle bir elimle karıştırdım. Daha sonra da elekten geçirdim. Ve mikserle karıştırıyorum. Bakın çok fazla çırpmayın. Sadece karışması yeterli. Daha sonra spatula ile devam edebilirsiniz.
Bütün malzemeler birbirine karıştırınca bu işlem tamamdır. Kelepçeli bir kalıp kullanıyorum. Kelepçeli kalıbımın alt kısmına yağlı kağıt geçirdim. Kenarlarını da sıvı yağ ile yağladım. Siz dilerseniz bu tarifimi borcamda da yapabilirsiniz. Borcamınızı yağlı kağıt sererseniz o şekilde de yuvarlak bir şekil elde edebilirsiniz. Kare de olur mutlaka. Evet, şöyle bir toparlıyorum bakın spatula ile. Kıvamı oldukça güzel oldu. Garanti bir pandispanya tarifidir. Her türlü tarifinizde bunu kullanabilirsiniz, kek tariflerinizde. Triliçeye de güzel bir tarif. Triliçeyi de ben bu pandispanyadan yapıyorum. İşte kıvamı bu şekil olduğu zaman hazır demektir. Yağlamış olduğum kalıbıma bakın şimdi döküyorum. Kesinlikle pişme esnasında fırınınızı açmayın. İlk 35 dakika açmayın. Sonra kürdan testi yapabilirsiniz. Eğer açarsanız fırınınızı çökme yapabilir. Pandispanyanız kabarmayacaktır ve orta kısmından çökme yaşayacaksınız. O yüzden dikkatli olun. İlk 35 dakika kesinlikle fırınınızı açmayın. Evet. Şöyle 2-3 yere vurun. Havasını alın. Ve ısıtılmış 170 derece fırında 10 dakika, daha sonra 150 derecede 25-30 dakika pişirin. Biz de bu arada krem şantisini çırpalım. 1 su bardağı soğuk süt, 1 pakette krem şantiyi çırpıyorum. Evet, soğumuş olan kremama 2 yemek kaşığı çırpmış olduğum krem şantiden ekliyorum ve çırpıyorum. Kekim pişti, soğudu. Üzerine yarım su bardağı kadar sütüm var. Kuru olmasın diye süt döküyorum. İkiye kestim bıçak yardımıyla kekimi. Bakın hiçbir çökme yok. Gayet güzel bir şekilde kabardı. Soğumadan da mutlu kalıptan çıkartmayın. İyice soğuduğundan emin olun. Evet. Şimdi kremamızı da kıvamını bakın görün. Çırptıktan sonra mikserle krem şanti de ekleyince çok lezzetli oldu. Bol kremalı şahane bir yaş pasta yaptık. Muzlu yapacağım. İçerisine muz da dizeceğim. Sonra fıstıklı drajeler almıştım. Onlardan ilave edeceğim. Süsleme kısmı tamamen size kalmış. Bu şekilde sade bile tüketebilirsiniz. O kadar lezzetli. Doğramış olduğum 2 adet muzumu şimdi her tarafına diziyorum.
Buzdolabında en azından 4-5 saat dinlendirin pastanızı. Evet, BİM'den almış olduğum fıstıklı draje kullanıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Daha sonra bakın hazır. Diğer kekimin, pandispanyamın yarısına da süt döküyorum. Şöyle bir ıslansa yeterli. Pandispanyanın pişirme yöntemini anladınız umarım. 170 derecede ve 150 derecede pişiriyoruz. Çok önemli. Sakın ama sakın fırınınızı açmayın. Üzerine de kapattım. Ve krem şantimi sürüyorum artık her tarafına. Bir bıçak yardımıyla, bir spatula yardımıyla artık düzleyebilirsiniz. Evet, hazır. Böyle meyveli sosum vardı. Marketten aldım. Onu da gezdirdim. Kürdan yardımıyla şekil veriyorum süslemek amaçlı. Fındıklı draje de koyacağım ve pastam hazır hale gelecek. Ekstra güzel bir aroma verdi bu meyve sosu. Sizlere de tavsiye ederim. Evet. Fındıklı drajemi de BİM Market'ten aldım. Gayet lezzetli. Sizlere de tavsiye ederim. Ve bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. İç dokusunu da sizlere akşam çekim yaptım. Oradan göstereceğim. Eminim sizler de bayılacaksınız bu tarife. Pandispanyası garanti bir tariftir. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Yumurtalarınız oda sıcaklığında olsun. Kesinlikle. Ve L boy yumurta kullanıyorum. Açıklamalar kısmında malzeme listesini görebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim doku testine, bakın. Pastamızı görün. Çok fazla dinlendiremedim ben ama şahane bir tadı var. Çatalla görebilirsiniz. Muzlu, bol malzemeli yaş pastamız hazır. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.